Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte 8 tane star hediyesi açacağız. Ama 8 star hediyesini açacağız. Ama nasıl açacağız? Şöyle birazcık knockout, elmas kapmaca ve iki tane de şunu oynadığımda param 1380 oluyor. Böyle de Şemsiye Frank ve 5 star hediyesi. Ve şuradan star hediyesi yolundan artık neyse. Star hediyesi yolundan da 3 star hediyesi açacağız. Toplamda 8 star hediyesi ve bir tane kostüm almış olacağız. Bakalım 8 star hediyesinden bir şey gelecek mi? Hiç ummuyorum. İnşallah bir şey gelir bakalım. İnşallah gelir diyeceğim de gelmez. Kesinlikle gelmeyecek. Geleceğine inancım yok. Ne oynayacağım? Mortis'e görev varsa Mortis oynarız. İnşallah takım iyi gelir. Hem Brawl Stars videosu hem de şöyle bir star hediye açma videosu. Güzel. Bu 3'ten ümitli değilim de 5'ten belki. Hop. Allah. Dur bakalım, canı az. Tamam. Tamam. Evet, birazcık botlar gelmiş olabilir. Olsun bana. Bana uyar. Aga ilk önce Colt birazcık hasar ver oradan. Ortadan bu geliyor. Tamam, bende sıra. Hop. Yes, aldık. Tamam, ilk sıra hediyemizi açıyoruz. Ha, kostüm. Ha, 200 altın gel. Üf. 100 paramızı alalım. Tamam. Şimdi elmas kapmaca geçiyorum. Ama bunun için elmas kapmaca için düşük bir karakter alacağım. Mesela şunu da yükselteyim Tara'yı. Şöyle. Kupa düşük. Net kazanacağız. Hadi bakalım inşallah. Tara'yla çok oynayamıyorum çünkü yeni geldi daha. Yani 3-4 gün oldu geleli. <coughs> Hadi bakalım. Tamam, çok güzel. Allah Lola. Birader. Bak canım az. Yapmayın. Bak oğlum.
Ha, öldüm. Ne öldürdü beni? Vagon mu öldürdü? Bakalım vagondan hasar alacak mıyız? Almıyoruz. Ama alıyoruz ama almıyoruz. Şu anda. Allah! Uy! Uy! Anam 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 anam. Şşş. Gelme! Lan yapma yapma, yanarız, yapma yanarız. Ölmüyor. Ya sen Daryl'sın. Hiç utanman yok mu senin ya? Al bakayım sen şunu. Bak. Of. Şöyle 3 tane, hadi geri aç. Yapma! <laughs> Yapma lan ya. Mal oğlum bu. Ya yeni bizi öldürmek aklına geldi. Ya sen nesin ya? Onu bile tutturamıyor. Öldü mü? Yapma! Ya. Seviyesi. Ama seviyeyi bahane etmeyeceğim, ben oynayamıyorum. Tutsun bakayım o. Üf, bir tane hediye alsak ya. Allah, kaç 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 kaç. Hadi eyvallah. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Gelme. Benim canım nasıl doluyor onu da bilmiyorum. Gelmeyin. Al bakayım siz şunu. Tak. Lan oğlum, yine öleceğiz. Para bizde. Aldık parayı. Hızlı oyuncu benim tabii ki de. O da 30 kişiyle savaştı. Tamam, paramız geldi. Şöyle üçlü hesaplaşma girelim. Karakterimiz ne olsun? Karakter Bibi olsun. Yok, Emz olsun. Tamam, Emz olsun. Uf. Ne oldu? Aha. Göktuk attı varlık. Ne oldu lan? Lan ne yapıyorsun? Bir şeyler bir şeyler aman. Lan dur, sakin ol hey. Bir dakika. Tamam, devam edelim de kesin öldük. Her şeyi bozdun Göklü, seni şikayet edeceğim. Sen bekle. Sen <coughs> tamam ya. Ne diyor? Ne diyor? İzle önce, tamam, bana ne ya?
Bak ne dedim ben. Lan oğlum yapma, yanarız. Ben ne yapacağım ya EMZ yine. Gidin lan. Gelme. Abicim geliyor bunlar ya. Hoş lan. Sevmiyorum seni. Git lan. Git. Aferin değerli. Aferin ya. Kendimi hiç güvende hissetmiyorum. Doğal mı lan? Oğlum ya. Değerli ne yapıyorsun? Hayatım ilk defa Daryl'la mermi ıskalayanı görüyorum. Cidden diyordum ya. Oğlum sen neyin kafasındasın dede, bak yapma. Tamam güzel. Kazandık. Allah oğlum bu çok büyük ya. Lan. Ya ulan bile bile adamın üstüne yürüdüm ya. Oo yüke bak yüke, maşallah 18 yüklü ölmez ki. 20 yükü oldu. Bu ölmeyecek. 17.000 canı var. Hayvan ya. Lan oğlum yapma. 30K vuruyor herhalde. Oo ben de 1000 vuruyorum ha. Ben de boş değilim. Oo görev de tamamladık, mükemmel. Şimdi hadi bak arkadaşlar ben şunları bir bitireyim. Aha son maçımız, dur. Dur şimdi 5 star hediyesi açacağız. Burada kesilmez değil mi? Evet. Şimdi ben bu star hediyesi açtığım yeri shorts yapacağım. Bu shorts olacak. Okey. Böyle uzun video çünkü sarmaz, hiç güzel olmaz ama uzun video da atacağım ya. Hem kısa hem uzun. Okey. Gelme. Git buradan. Seni gidin namus yoksun engelli pisik he. Keder eleyin. Gidin lan buradan. Bro git lan. Git adamın azabını bozma. Hadi oğlum niye aynı yerde çıkıyor ya? Hadi hadi ver. Kaç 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 yapma yanarız. Abi şöyle 2000 mücevher alacağım. Ama arkadaşlar burada perşembe günü bitiyor. Yani paralarınız varsa mal gibi biriktirmeyin. Paranız yerine bir şey verilmeyecek. Lan oğlum öleceğim lan. Yine lan. Salak öldüm. Lan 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 lan. Gelin bakayım siz. Ben hiç ölmüyorum. Ben ne kadar iyi oynuyorum ya.
Gel bakayım sen, hadi bakayım elini. Git buradan. Pislik. Hadi hadi. Of, oraya alın çocuk. Lan. Şuna dodge atamıyoruz ya. Hadi hadi, 3 deniz anası gelmiş bak. Bırak lan. Evet. Hadi abicim hadi ya. Lan gelme. Alın onları. Hayır lan onu biz geçecekler lan. Ana geçtiler. Hayır yapmayın. Kaybedemeyiz. Bizim de... Evet kaybettik. Bunlara da kaybettik ya. Ya Beri var ya veya Beri. Bizdekilerin garibanlığa bak ya. Ya bu karakter oynanmıyor. Sütün oynayayım bari. Abi spatulası varsa baloncuk hiçbir şey yaramıyor. Alan kontrol falan diyor da dümdüz gidiyor. <clears throat> Şimdi ben bunu oynayamıyorum çünkü sonsuz ulti atmayı bilmiyorum. Daha doğrusu atamıyorum. Daha doğru. Evet bizimkiler oynamıyor. Çok güzel, çok mükemmel, harika. Hak aramak için hak aramak gerek evlat. Çünkü hak ararsanız hak aramış olursunuz. Oğlum kendimi sıkı... Bak bak. Ha, sen mi yakacaksın lan bir tek ha? Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler, ben yaptım oğlum, ben yine öleceğim. Ambar var ya bu ambar ha. Hop aynen aynen hop aynen birader. Uy. O. <clears throat> Sıkıntı yok. İyiyiz güzel. Hayır adam dondu, ölecek. Öldü. Oh. Bırak bırak işi geliyor. Bırak. Son anda sıyrıldım gördün mü? Hayır Dynamike al. Dynamike al bari. Puh. Ya ananı. Hadi hepsini dondur lan. Hepsini al lan orada. Suyuna da ölmüş ya. İlla Taray'la gireceğim ya. Çünkü en düşük karakterim o galiba. Bakayım. Değil. Benim en düşük karakterim Surge. Hiçbir şey anlamadım ama olsun.
Spike var. Bizde de Buster var. <laughs> Buster, Buster, Buster. Abi elmas kapmaca V2 ya. Ama bırak da <laughs> ümüğünü sıkarım seni. Ümüğünü patlatırım. Böbreksiz yaparım seni. He, lan ölsene artık. He, alırsın onu bak, babayı alırsın sen. Bastır hadi, bir şey yara bastır. Hiçbir şey yaramayan. Bastır ya. Ben nasıl öldüm? Ya yine yenileceğiz oğlum. Ben hiçbir şey anlamadım ya. Aha internet gittim. Bu ne ya? Kaç dakika oldu oğlum video ya? 13 dakika. Lan oğlum yürüyemiyorum. Öl lan. Git buradan. Nalet. Puh. Evet. Çok yararlı bir vuruş yaptım. Vatana millet hayırlı bir vuruş olmadı. Sanki. Ama bak. Git buradan. Buradan git. Seni böbreğini çıkarırım ha. Şöyle. Aa, üçü bir anda mı gelecek? Ay. Ona ikisi de mi oldu? Aa, bin vurdu. O ta uzaktan bin vuruyor muydu ya? Garip. Aa, yine ben aldım. Beyler! Oğlum yine de doç atıyorum ya. Oy! Gördünüz mü arkadaşlar bak. Ulan sanki 35'te yaptım ha. Neyse hadi. Bundan da hiçbir şey çıkmadı ya. Hadi açıyorum. 5 star hediyesi geliyor. Dur bir tane daha vardı. O, açtım mı? Neyse. Ha doğru, Süper Ender çıktı. Tamam. Şöyle arkadaşlar alıyorum. Aldım. Evet, hiçbir şey gelmedi. Evet, yine hiçbir şey gelmedi. Oğlum hiçbir şey. Ben ne anladım o işte. F kostüm. Kostüm gitti. Kostüm geldi mi? Ha, gelmiş. Bence taş devri Frank daha iyi. Tam son sıradasına geleyim arkadaşlar, geliyorum ben. Arkadaşlar 9 sırası oldu. 5 artı 3 9 etmiyor ama bir tane de star ne ya?
İsmini unuttum ya. Ama ben böyle olmaz ki ya. Oo, oo, biz berbatız. Aga bak, benim canım 5K bile değil. Tamam mı? Hiç kimsenin canı 5K. Oğlum bu ne? Ne anladım ben o işten aga. Ulan benim ultim bir de olsa var ya. Ben size gol attırayım mıyım oğlum? Ha, hadi bakayım. Tok tu. Evet, kimi değdi o? Çok iyi, hiç kimse değmedi. Ya. Aga bir de Gale geliyor ya. Sanki sen öldüremeyecekmiş. Bir de Gale gel. Üf, geliyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi de Surge ne? Tek atacağım. Tek atacağım derken tek hesaplaşma açacağım yani. Yani. Aga benim neden şey yok? Şey bitti mi? Elmas yok benim üzerimde. Bitti mi o? Oğlum o bittiyse ben kasarım onu. Güzel videosu gelir lan onun. Mantıklı. Gelin bakalım biraz hızlanalım ya. Arkadaşlar bu arada ben gördüm. Yeni sezonda gelecek şey kostümünü. Surge. Bayıldım. Resmen aşık oldum ya. Çok güzel kostüm. Kostüme tek kelimene bayıldım. Belki bugün toplulukta paylaşırım. Lan o herif gelme. Ben ne yapacağım lan? Kıç kıç kıç. Tam uzak oldu. Bir kere vurayım. Tamam, ultim de oldu. Boom. Yes be. Güzel oldu. Şimdi son maçımızı da atalım. Bakalım şey verecek mi? Savaş cephesi vermiyor. Tamam. Bundan sonra bir görev yapacağım. Görev yaptım zaten. 15 düşman öldür görevi vardı. Hemen yaparım. Ya 9 düşman öldür. Görevi yaptım. Bir görev daha, bundan sonra strateji açacağım ve bir strateji daha açtım da. Of, ben bunu nasıl editleyeceğim ya? Kısa video çevirmem lazım. Tamam. En azından yapalım. Uuu, Dynamike kadınım. He, ne haber lan Dino? Şş, ne yapacaksın lan? Jump mı yapacağım bana da? Colt var. <laughs> Çaldı kondu. Namus yoksun pislik he. Lan ben bunu asla alırım da. Yani uzak vuruyor. Bir de yavaşım ben. Şöyle atlayalım hop. Boom. Gelme lan. Git. Yakın yakın kaldım ben ya. Şu olayım aslında, şu uzağa vurayım ya. Çalabiliyor. Aha, Colt. Ulan sana kim besliyorum şu an? Senin Allah belanı verirse ölsen köpek.
El Primo ne yapıyorsun lan? Sümüklü El Primo. Bibi var. Gel Bibi gel. G G G G. Kimse niye gelmiyor ya? Bence yani bu kostüm de iyi ama yani çok güzel ya. Yeni sezonda gelecek. Ben atarım Surge kostümü topluluğa. Oradan bakarsınız artık. Şimdi bunu koyayım. Çaldan bir anda çıkıp sürpriz yapacak şimdi. Bana atlasa ben tek yerim. Ayva yedik. O star hediyesi benim. O star hediye mi? Yük benim. Evet onu atla. Onu atla. Ya oğlum sıkıştık burada ya. Ben sıkma Colt. Adamın azabını bozma. Bak ultim dolarsa seni tek yumruk al. Tek yumruk. Yapma yanarız. Evet gerçekten iyi oyuncusun Colt. Bak üstten El Primo ya, o bana atlayacak ya. Ya Allah. 4 oldum neyse. En azından 15 olduğum için 4'ten eksi yemeyeceğim. Ve açıyorum. Abi hiçbir şey çıkmaz mı? 5 açtık ya. Şimdi görev neymiş? <laughs> 15 düşman hareket. Tamam arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Kazandım ve star hediyesini açma vakti. Bence bayağı düşman aldım. Aynen 15 düşman hareket görevini tamamladık. Şimdi aldım. Açmış mıyım? Nerede açtım lan? Hatırlamıyorum. Açmadım aga. Oğlum oyun gitti ya neyse. Tamam. Güzel bir karakter. <laughs> Abi bir bak bir kere geldi. Bir şey gelmedi ya. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.